Merhaba, hoş geldin. Umarım çok iyisindir. Ben Önder. Biliyorsun geçen haftalarda e, bu Alain de Botton'un e, Therapeutic Journey isimli kitabından e, yola çıkarak e, çocuklukla ilgili özellikle birkaç şeyden bahsetmiştim ve işte iyi ebeveynlik, kötü ebeveynlik nedir, çocuk üzerindeki etkileri nelerdir, e, bunlardan bahsetmiştim, uyumlanmadan vesaire bahsetmiştim. Ve e, o bölümün sonunda e, bir iki başlık daha var. Onlardan ben biraz bahsetmek istiyorum e, şu anda sana. E, burada diyor ki mesela çocukların e, ebeveynlerine olan e, ekstrem e, sadakati diyor mesela. E, ve, ve burada da e, enteresan bir nokta var. Diyor ki e, işte ço- çoğunlukla diyor e, işte e, şükretmeyen çocuklardan bahsederiz e, ve bunların hikayelerini duyarız diyor. E, bunlar çoğunlukla işte anne babaya saygı duymazlar. Sü- Sürekli e, isyan ederler. E, ve e, kendilerine verilen şeylerini de e, takdir etmezler. Sürekli daha fazla isterler ve hep şikayet ederler. Sebepsiz yere diyor özellikle. E, fakat çoğunlukla e, gözden kaçırılan şey e, bu çocukların aslında ne kadar e, çoğunlukla çoğu zaman ailelerine sadık oldukları, bağlı olduklarıdır diyor. Ve bunlar çok ciddi anlamda e, çok ileri düzeyde de olabilir diyor hatta diyor. E, dolayısıyla bu çocuklar ne kadar isyan ederlerse etsinler aslında gözden kaçırılmaması gereken husus bu çocukların aslında anne babalarına e, düşünüldüğünden, zannedildiğinden çok daha fazla bağlı olduklarıdır diyor. E, ve o, onlarda iyi olan şeyleri özellikle görmeye çalışırlar. E, ve de olabildikçe e, şeyleri, kötü yönlerini de, e, acı veren yönlerini de e, göz ardı etmeye meylederler diyor. Ve psikoterapistlerin çok uzun zamandır gözlemlediği gibi diyor, çocukluk ne kadar kötü geçmişse e, anne babaya olan e, bağlılık o kadar e, büyük ve manik e, düzeyde olabilir, o, olmaktadır şeklinde e, bir e, tespit var burada. E, ve bu tabii bana enteresan geldi. Ben buraya açıkçası şöyle bir not koymuşum. Çok e, enteresan. Ben bunu bilmiyordum. Teşekkür ederim buton demişim. Çünkü şöyle düşünüyorum, yani çocuk ne kadar kötüyse e, çocuğun anne babaya olan e, sevgisi de aslında o ölçüde e, az, azalır ve hatta bu bir yerden sonra düşmanca duygulara evrilir. Ve bunu da açıkçası anne babaya da göstermekten e, çekinmez. E, ve ileriki yaşamında özellikle çocuk anne babaya belki de bu e, beslediği düşmanca duygular dolayısıyla e, onların en ihtiyaç duydukları e, Zaman dilimi içerisinde ilerleyen yaşlarında onlara belki de e, öc alır, alır şekilde e, istemedikleri şeyleri yapabilir e, ve ilgilenmeyebilir diye de düşündüm açıkçası. Fakat e, burada tam tersi bir sonuca varılmış. Yani e, çocuklar ne kadar fazla e, aslında e, yani ihmal edilirlerse, edilirlerse, taciz edilirlerse o kadar çok anne babaya düşkün olma ihtimalleri var gibi bir sonuç çıkıyor. Tabii e, enteresan olduğu kadar da aslında e, üzerine düşünülmesi gereken bir e, tespit. Ve bu çocuklar diyor e, o kadar fazla ailelerinin e, şeylerini, öğretilerini, değerlerini, miras bıraktıkları şeyleri e, savunurlar ki diyor ve e, ve ve e, onların şöhretlerini, itibarlarını korumak için ellerinden geleni yaparlar. E, dolayısıyla bu kadar zarar görmelerine veya e, göz ardı edilmelerine rağmen bunları e, yapmaya devam ederler diyor. E, o diyor ki kendimize karşı e, kötü olmakla e, ve kendimizin kötü olmasıyla e, ebeveynimizin aslında hayal kırıklığı yaratan bir ebeveyn oluşu ve hatta zalim birisi oluşu e, noktasında e, düşündüğümüzde, bunun arasında kaldığımızda e, kendine olan nefretin e, çoğunlukla e, yarışı kazandığını görürüz diyor. Ve sonunda diyor e, kendimizi e, değersiz, e, minnet duymaktan e, uzak, kötü birisi olarak hayal etmeyi e, açıkçası e, evla, e, evla görürüz diyor. Tabii şimdi buradan ben şöyle bir özet yapayım. E, diğer başlığa geç, geçeceğim. O, o, o da e, diyor ki biz modernler diyor e, gerçekten eşsiz bir biçimde kendimize e, odaklı mıyız diyor. E, bu da ayrı bir e, enteresan bir konu tabii. E, burada şuna gelmek istiyorum. E, çocukları yetiştirirken e, bizler gerçekten elimizden gelen en iyisini yaptığımızı düşünüyoruz. Fakat e, gerçekten kendimizi geliştirmez, daha fazla bilinçlenmek için bir takım şeyler okumaz, e, anlamaya çalışmaz ve hatta bunun e, derinlikli e, düşünmez ve e, felsefesini yapmazsak e, maalesef e, çocuklarımıza çok ciddi e, zararlar e, vermek durumunda kalıyoruz ve daha sonra da bunlar e, bunların hesabı bizden sorulduğunda biz o dönemde bilinçli olmadığımızı, elimizden gelen en iyisini yaptığımızı e, söyleyerek e, özür de dilemiyoruz, mazeret e, ileri sürüyoruz e, tam aksine. Ve dolayısıyla ben bunların hepsine karşı olduğum için e, burada söylenen şey, yani çocukların e, Anne babalarına bu kadar bağlı ve düşkün olmaları aslında bir yandan da çok düşündürücü. E, tabii ki de kutsallaştırılan, onu dünyaya getiren, o çocuğu dünyaya getiren anne babalar e, inanılmaz önemli bir bebek için e, hayatta kalabilmesini sağlayan, e, bakım veren figürler onlar. Dolayısıyla e, bebekliğinden itibaren aslında örtük belleğinde, duygusal hafızasında inanılmaz e, önemli ve güçlü bir e, ve bebek için anlamlı bir yer işgal ediyorlar. E, dolayısıyla yanlış yaptıkları zaman e, dahi çocuk, bebek e, kendisinin hatalı olduğunu hissetmeye veya büyüdükçe düşünmeye meylediyor. Dolayısıyla annem babam hata yapmaz, ben olsa olsa ben hata yaparım diyor. Bu e, hem isyan eden, asi olan, e, yaramaz denilen çocuklar için geçerli, hem de çok uslu olan çocuklar için geçerli. Her ikisinde de e, çok ciddi e, birikmiş bir sağlıklı öfke var. E, yaramaz dediğimiz çocuklar, daha hiperaktif olan e, çocuklar aslında daha kişilikli e, olan, otantik kalmaya devam etmek için elinden geleni yapan, e, bağlanma ihtiyacı dolayısıyla otantik olmaktan vazgeçmemek için direnen bu yaramaz, e, tırnak içinde yaramaz çocuklar e, de aynı e, derecede e, üzülüyorlar ve bu sağlıklı öfkelerini e, uslu çocuklardan farklı olarak e, dışa vuruyorlar e, ve bununla ilgili eyleme geçiyorlar, savaşıyorlar. E, diğer çocuklarsa ya kaçıyorlar ya da e, işte disosiye ediyorlar kendilerini. Önceki stres, travma bölümlerinde anlattığım gibi. E, ama günün sonunda hepsi kendisini haksız bulmaya ve e, anne babanın yaptığı tüm haksızlığa rağmen, tüm yanlışa rağmen e, kendilerinin değersiz ve yetersiz ve kusurlu olduğunu düşünmeye e, meylediyorlar. Ve bu çok acı, çok da üzücü. Dolayısıyla olabildiğince, olabildiğince çocuklarımızı bu halden uzaklaştırmak ve onların kendi kişiliklerini e, doyasıya yaşamalarına izin vermek ve kendilerini oldukları gibi ifade etmeleri için alan açmak bence ebeveynlerin ve e, yaşça büyük olanların temel görevlerinden biri olsa gerek diye düşünüyorum. E, dolayısıyla çocuklar e, anne babayı savunmak, anne babanın mirasını e, korumak, o değerler ışığında yaşamaya kendini zorlamak durumunda olmamalı. Kendi biricik değerleri olmalı. Doğru olanı ailesinden, anne babasına alabilmeli çocuk. Yanlış olanı ise terk etmeli ve kendisini daha iyi hissedeceği bir düzlemde yaşamı idame etmeye e, devam etmeli. E, buradan da şeye gelelim, bu e, kendine odaklı olup olmadığımızı soruyor. E, diyor ki işte geçmişte bu çok daha zor olsa gerek diyor. Yani savaşlar var vesaire, insanlar özellikle bu çok fazla savaş dönemi, Orta Çağ dönemi vesaire. Bu dönemlerde nasıl insanlar e, Freud, Freud'u düşünecek veya bu tip, yani Freud'un e, ortaya attığı e, ideaları vesaireleri düşünecek durumda olabilir. E, dolayısıyla bugün de bunları düşünmenin aslında e, çok da fazla bir e, anlamı yok. Ve bu çok e, bir lüks aslında. Bu kadar uğraş içinde e, geçmişte de olduğu gibi aslında bugün de böyle anne babanın bize ne yaptığını e, düşünerek zamanımızı kaybetmememiz gerekir. Hatta bunlar bir anlamda diyor bir zayıflık emaresi olarak da görülür. E, ve, ve düşüklük olarak da algılanır. E, dolayısıyla e, kendi kendimize bu, bu tip konuları düşünmek ve bunlarla ilgili çocukluğa dönük bazı e, arkeolojik kazılar yapmak çok da e, mümkün olmayabilir diyor. E, fakat bu noktada dikkat etmemiz gerekir. Aslında işin gerçeği bu değildir. Her çağda diyor e, Botton, e, Freudian düşünceler ya da buna benzer e, bugün e, literatürde olan, psikoloji literatürde olan kavramları insanlar kendi işlerinde yine de farklı e, düzlemlerde e, düşünüyorlardı ve konuşuyorlardı diyor. Dolayısıyla kendimizi kandırmayalım bu noktada diyor. Her dönem hayatın her çağ, her çağda e, insanın var olduğu e, andan itibaren her çağda e, insanlar düşünüyorlardı. Etraflarında olup bitenleri, e, neyi neden yaptıklarını ve e, kendi aile hikayelerini ve oradaki yaşadıkları sıkıntıları düşünüyorlardı diyor. <clears throat> Ve hatta e, işte bizim büyüklerimizi, e, dedelerimizin e, iyiliği ve e, iyiliğine ilişkin ve onların e, ruhlarını da aslında e, ne derler? E, korumak adına aslında bir sürü e, e, spiritüel e, bir ritüeller yaparlardı, e, şey yaparlardı diyor. E, dolayısıyla e, geçmişten gelen bir sürü e, değerleri ve işte e, büyüklerinin aktardıklarını ve onların ruhlarını şad etmek adına, heh, şimdi geldi aklıma, adına e, bir sürü e, ritüel gerçekleştirirlerdi diyor. E, dolayısıyla bunları da akılda tutmakta fayda var diyor. Evet. E, dolayısıyla buradan iki e, başlıktan çıkan şeyi özetlersem <clears throat> her çağda e, olduğu gibi insan e, düşünen bir varlık, öyle ya da böyle. Rasyonel bir varlık olmasa da düşünen bir varlık. E, onu hayvandan ayıran en önemli şey bu. E, dolayısıyla e, burada bizim daha ciddi bir şekilde düşünüp çocuklarımıza verdiğimiz zararların farkına varmamız ve onların bizi korumak yerine kendilerini koruyacak bir e, şeye sahip e, olmalarını sağlamamız gerekiyor. Ve bu noktada da e, düşünmeye devam etmeliyiz. Çocukluğumuza dönmekten korkmamalıyız. Ve çağlardan beri devam eden bu e, Nesilden nesile aktarılan şeyleri, evet işte atalarımızın ruhlarını şad etmenin yanı sıra biraz da bize aktarılan maladaptif değerleri, kültürel kalıpları da göz ardı etmeden ve daha iyisiyle onları belki de değiştirmeye cüret ederek kendimize sahip çıkmamız gerekiyor. Çocuklarımızı da bu baskıdan kurtarmamız ve onların özgür birer birey olmasını, gerçekten özgür birer birey olmalarını sağlamamız gerekiyor tezelden. Bunları söyledikten sonra kitabın ve, ve bu kitapla ilgili belki de üzerinde durmak istediğim son konusu, çok şey var ama ben bu kitabı böyle baştan sona anlatmayı düşünmüyorum. İsteyen bu kitabı alıp okuyabilir tabii. Ee, diyor ki e, bu başlık şu, e, daha basit ilişkiler, e, Simpler Relationships e, başlığı. Burada diyor ki e, çok hoş şeyler yazıyor Botton hakikaten. Enteresan, e, işte e, düşünmeye sevk eden insanı. Birçok insan diyor e, bir ilişkiye girdikten sonra, özel ilişkiden bahsediyor aslında burada tabii. E, ve bir zaman sonra kendi kendine şunu, en azından özelinde şunu e, itiraf eder ki diyor, e, birlikte yaşamayı tercih ettiği insanla olan hayatı gerçekten çok e, sıkıcı ve e, düş kırıklığı e, yar, e, yaratan bir noktaya geldi diye düşünür diyor. Ve hatta detaylar e, kendilerinden sorulursa e, neler olduğu bittiği hakkında e, o kadar fazla şikayet e, ileri sürebilir ki şaşırabilirsiniz diyor partneriyle ilgili ve bunları birkaçını burada sıralamış. Ben enteresan bulduğum için söyleyeceğim. Diyor ki mesela e, çok irite edici, e, ailesine karşı inanılmaz derecede sadık, bağlı. Demin söyledik ya işte, çocuk aslında bağlı. E, kötü davranışsa bile kendisine bağlı aileye. E, çok şey, daha başka bir şey söylüyor. Mesela e, salonla ilgili, e, iş dekorasyonla ilgili gö- görüşlerini paylaşmaktan imtina ediyor diyor mesela, bir şikayette bu. E, hiçbir zaman e, tatillerde kampa gitmek istemez diyor. Veya her çarşamba akşamı mutlaka tenis oynar. Ne olursa olsun diyor. E, belli spesifik bir e, yemeği beğenmez diyor. E, efendime söyleyeyim, on dokuzuncu yüzyılın e, heves hevesini paylaşmaz diyor. O dönemde olan biten şeylerle ilgili e, benim hevesimi paylaşmaz diyor. E, özellikle Rus romanları ile ilgili. on dokuzuncu yüzyıl Rus romanları ile ilgili diyor. Mesela onun dışında e, sebepsiz yere gülen bir arkadaşı var diyor mesela. E, bulmaca çözmeyi çok seviyor diyor mesela. Bunun, bundan başka. E, falan gibi, bunun gibi bir sürü e, şikayet ileri sürebilir diyor. Ama yine de e, eşlerini sever e, bu insanlar ve onlar da uzun bir e, dönem e, mutlu olarak yaşamak ister. E, ama gerçekten bir ilişkiyi sürdürmenin de çok da zor olduğunu bilirler diyor. E, ve burada da diyor ki Bir şapşalı eş olarak seçmiş olmanın e, evet e, iç sıkıntısını e, yaşarlar e, ve, ve buna üzülürler diyor. E, ve evet ve bir ilişkinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili de çok e, e, komplike e, düşüncelerimiz e, oluşmuştur diyor ve bunlar aslında bize miras kalmıştır diyor. Bunları biz öğrenmişizdir diyor çevremizden, ailemizden. Ve aşkın bize e, iki hayatın e, total olarak e, bütünleşmesi olduğu e, öğretilmiştir diyor. Yani bunlar hani daha sembiyotik e, bir sembiyoz içinde yaşanan bir ilişki olması gerektiğini e, bize öğretmiştir e, kültür, toplum. E, ve bu yüzden de bir çiftin diyor, mesela burada işte bence biraz daha radikalleşiyor. Bir çiftin diyor aynı evde yaşaması gerektiği, e, aynı yemekleri her gece yemesi gerektiği, yani benzer yemek zevklerinin olması gerektiği, aynı yatağı paylaşmak zorunda olduğu, birlikte aynı anda e, uykuya yatmak zorunda olduğu, aynı zamanda uyanmak zorunda olduğu, e, işte cinsel ilişkiler noktasında da yine benzer düşüncelere ve isteklere sahip olması gerektiği e, ve belli aralıklarla ailelerini görmeleri gerektiği e, ve arkadaşlarına da zaman ayırmaları gerektiğine ilişkin bir sürü konuda benzer e, hisler, duygular paylaşması gerektiğini, düşünceler paylaşması gerektiğini söylüyor. E, ve bir aşk böyle tanımlanır aslında, böyledir bir işte romantik aşk aslında bahsettiği. E, burada tabii bir gerçeği söyleyeyim aslında bu e, biyolojik olarak e, birlikte yaşadığınız insanlarla e, mesela aynı evde yaşayan e, kadınların e, regl dönemleri mesela bir yerden sonra benzer hale geliyor. Birlikte uyuyan partnerlerin yataktaki e, nefes alışveriş düzenleri e, senkronize hale geliyor. E, veya işte e, bunlar hep nörolojik nedenleri, biyolojik nedenleri var. E, veya işte e, karşımızdaki insanın korktuğunu ve sinirlendiğini anlayıp o aynı duyguyu yaşamamız mümkün hale gelebiliyor. E, bunun aynı nöronlarla da ilgisi var beynimizdeki. E, dolayısıyla e, aslında böyle bir e, aşk ilişkisi tırnak içinde ev hayatında bir eğer paylaşılıyorsa orada bazı şeylerin e, bir eşgüdümlü hale ve hatta eş zamanlı hale gelmesi de biyolojik ve nörolojik açıdan çok şaşırtıcı değil. Bu bilgiyi de antiparantez söylemiş olayım. E, ve diyor ki bu tabii böyle bir aşk fikri ve yaşam şekli aslında güzel bir vizyona işaret ediyor gibi gözüküyor ama aynı zamanda da cehennemin ta kendisi olabilir diyor o iki insan için. E, ve bunların yani bütün her şeyi birlikte yapmak, her şeyi beraberce seçmek, etmek aslında çok büyük bir cezalandırıcı bir yüke dönüşebilir diyor hayatında insanın. Ve e, bu bizi şeye de zorlar diyor. Yani partnerimizin bizim için her açıdan çok doğru olduğu e, duygusuna götürür. Ve eğer öyle değilseler de e, Bir şekilde kendilerine o bizim görmek istediğimiz noktaya reforme edip oraya e, dönüştürmede e, beklentisi e, oluştururuz diyor. Ve fakat diyor başka bir perspektif de olabilir diyor. Diyor ki ilişkiler bu kadar fazla komplike olmak zorunda değil veya bu kadar fazla hırslı olmak zorunda değil. Eğer biz günün sonunda e, gerçekten doyurucu bir ilişki yaşamak istiyorsak farklı perspektifler de ilişkiye katabiliriz. Hatta e, bu perspektiflerden ilişkiyi daha güzel hale ve anlamlı, coşkulu hale getirebiliriz diyor. Ve bütün her şeyi bir şeye indirirsek diyor, yani belli bir e, şeye, işin özüne gelirsek diyor. Temelde ilişkilerde diyor beş tane e, essential things, yani e, esas olan beş tane hadise vardır. E, tarafların birbirinden istediği aslında diyor. Bunları eğer yerine getirirsen ve bunları anlayacak kadar e, zeki ve empatik olabilirsen diyor, bu duygusal ihtiyaçları karşılayabilecek düzeyde e, ilişkiye yatırım yapabilirsen, e, burada şey kavramı da var hatta, yeni bir podcast dinliyordum. Jay Shetty'nin e, podcastine çıkan birisi var. Aşkla ilgili bir kitap yazmış. Aşk hayatı e, şeyle, partnership'le ilgili. Orada e, şey diyor, settle on, settle for arasında bir fark e, getiriyor mesela. E, bir ilişkiye gerçekten yatırım yapacaksan, gerçekten yüzde yüz orada olmaya karar veriyorsan, e, kendini göstermeyi ve zamanında e, söz verdiğin şeyleri yerine getirip o ilişkiyi büyütmeyi düşünüyorsan ona settle on edersin diyor. Eğer bunu düşünmüyorsan onu sen bir basamak olarak e, işte bir barınak sağlamak için, bir e, ne bileyim işte cinsel ihtiyaçlarını gidermek için veya bir takım, yani onun için settle for, bir amaç, bir şey için yaparsın diyor. Böyle bir fark e, enteresan geldi bana. O yüzden paylaşmak istedim sıcağı sıcağına seninle. Ve burada da bu beş tane e, temel aslında ihtiyacın temel e, şeyin neler olduğunu şöyle özetliyor. Diyor ki eşler birbirine şunları söyler aslında. Temelde bunu isterler diyor. Beni e, kabul etmeni istiyorum olduğum gibi aslında. Artı yanlış yapabileceğim olasılığını da kabul etmeni istiyorum. Ve e, bunun dünyanın sonu olmadığı hissiyle bunu kabul etmeni istiyorum. Ve e, seni bazı zamanlar çok haklı nedenlerle eleştirebileceğimi e, kabul etmeni ve buna izin vermeni ve yine de seni sevdiğimi bilmeni istiyorum diyor. Ve senin e, savunmasız olmanı istiyorum diyor. Yani tüm kırılganlığınla benimle gerçeklerini, e, geçmişini, bugününü, e, hatta gelecek hayallerini paylaşmanı ve burada da e, tüm kırılganlığınla benimle olmanı istiyorum diyor. Buradan Brené Brown'a selam olsun. O bu konuda çok güzel anlatır. E, ikinci şey şu. İkinci şey şu. Yani ilki benim seni eleştirebilme hakkıma saygı duymanı ama yine de seni sevdiğimi bilmeni ve e, beni e, beni olduğum gibi kabul etmeni ve e, Beni olduğumdan daha fazla birisi olarak görmeye zorlamamanı istiyorum diyor. Ee, ve, ve aksi olursa da dünyanın sonuymuş gibi de hareket etmemeni, paniğe kapılmamanı, hatta yas tutmamanı istiyorum diyor. İkincisine gelelim. Ee, utandığın veya kendinle ilgili utandığın veya garip bulduğun şeyler, şeyleri e, sahip çıkmanı ve bunları e, sorumluluğunu almanı istiyorum diyor. E, ve geçmişinle ilgili konulara da girdiğimizde diyor e, terör yaşamadan bunlara girebilmeni ve yine kırılgan olmanı benim etrafımda istiyorum diyor. E, üçüncü e, şey şu. Konuşurken seninle bana daha e, müşfik, daha e, kibar, nazik ve sıcak bir şekilde tepki vermeni, cevap vermeni e, ihtiyacım var diyor. E, ki bu, ki ben daha kırılgan yanlarımı seninle paylaşabilirim kolayca. Ve beni dinlemeni, etkin dinlemeni istiyorum. Beni anlamanı istiyorum. Özellikle benim acılarımı anlamanı ve bunlara karşı müşfik olmanı istiyorum diyor. Buna ihtiyacım var diyor. Ve karşılıklı olarak birbirimize sevecen davranmamıza ihtiyacım var diyor. Bunlar aslında ihtiyaçlar. İstekler değil. Ben istek gibi söylüyorum da. E, sen ihtiyaç olarak onu e, duy lütfen. Ve benim yaşı, benim taşıdığım, çocukluğumdan getirdiğim duygusal yükleri anlamanı ve benim de aslında kompleks ve e, böyle nüanslı bir e, yaşam geçmişimin olduğunu ve bunlar da bu e, yükle senin karşına geldiğimi e, anlamanı ve buna saygı göstermeni e, ihtiyacım var diyor. Ve böyle ol, olmayı istemesen bile böyle olduğumu da hani görüp anlamanı ihtiyacım var diyor. E, ve, ve bunu hatta şöyle yapmana ihtiyacım var diyor. Yani terapiye gittiğinde terapist nasıl koşulsuz bir anlayış ve empatiyle beni anlamaya çalışıyorsa senin de beni bana bunu e, cömertçe bana verebilmene ihtiyacım var diyor. Beşinci ve sonuncu ihtiyaç e, benimle ilgili e, hissettiğin hayal kırıklıklarını veya irritasyonları e, aralıklarla benimle paylaşmanı ve içine atmamana ihtiyacım var. Bunları bana söylersen ben nerede durmam gerektiğini çok daha iyi bilirim diyor. Böylelikle aramızdaki e, duygusal bağ e, aynı şekilde sıcak e, ve e, yoğun bir e, hayranlıkla devam edebilir diyor. Ama bunları tam tersini yaparsan maalesef bunlar e, bizim başımıza bela açabilir diyor ilişkide. Ben katılıyorum, bunların her birinin altına imzamı atarım. Ve diyor ki bu beş tane kritik talep, ihtiyaç e, e, karşılanabilirse bir ilişkide diyor, e, sevildiğimizi hissederiz. Ve özellikle farklılıklarımıza rağmen binlerce alanda farklılıklarımıza rağmen birbirimizden tatmin olabiliriz diyor. Ve e, Partnerimizin arkadaşları ya da rutinleri çok e, zevkli değildir belki bizim için. Hoş gelmeyebilir bazen ama bu, bu, bunu da kifayet edebiliriz, bunu kabul edebiliriz diyor. Ve e, yalnız kalmak ve bir şekilde bundan dolayı üzgün olmak noktasında da e, biz, e, bize alan açabilmesi, biz, bizi anlamaya çalış, e, çalışması partnerimizin bizi rahatlatıcı bir noktaya gelebilir diyor. Dolayısıyla ilişkiden beklediklerimizi limitlememiz, beklentilerimizi limitlememiz ve e, ve ve daha iyi anlamaya çalışmamız bizim aramızda oluşabilecek e, bir sürü sorunu e, ve ilişkideki tiranlığı diyor ortadan kaldırabilir ve e, çok daha şefkatli bir ilişkiye bizi e, evriltebilir diyor. Dolayısıyla daha basit, güzel e, ama doyurucu bir iliş- ilişkinin en e, temel şeylerinde anlaşabilmek, mutabık kalabilmek o ilişkiyi çok iyi bir noktaya taşıyabilir. Ve sürekli diyor, şunu da altını çiziyor, sürekli sosyalleşmek, birlikte sosyalleşmek zorunda değiliz. E, ve çok az ailelerimizle görüşebiliyor olabiliriz. E, ve finansal durumlarımız bireysel anlamda farklı noktalarda olabilir. E, ve hatta başka evlerde yaşayabilir ve haftada bir iki kez bir araya gelebiliriz. Ama yine de e, bu sayede birbirimize bu beş şeyi belki de karşıladığımızda çok daha e, iyi bir e, seks hayatımız, hatta iyi bir e, birliktelik e, sürmemiz de mümkün olabilir diyor. E, bunları söyledikten sonra senin de bu konularda olabildiğince açık e, bir şekilde bunları en azından düşünmeni ve yaşamaya çalışmanı e, öneriyorum. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal. Bay bay.